Ve Özbekistan'da çok sevdiğim şeylerden biri de her yer tertemiz arkadaşlar. Her şeye kolayca ulaşabiliyorsun. Bu bölgedeki en beğendiğim şeylerden biri de tarihi meydanlara, tarihi yerlere büyük büyük tabelalar asmamışlar abi adamlar. Yani görüntü kirliliği yok. Esnafın çoğunu bu arada ablalar oluşturuyor. Önceden değildi. Özbekistan'a gelmeniz için gereken sebepleri anlatmaya bir başlarsam herkes videonun sonunda kesin bir uçak bileti alıp buraya gelir. Gelmeli de. Yani konaklama ucuz. Genel olarak yemekler ucuz. Birazdan bir restoranta gidip fiyatlara bakarız. Önceki videolarda zaten izlemişsinizdir. Ortalama iki yüz üç yüz liraya gayet tarihi bir yerde oturup, yani turistik bir yerde oturup yemek yiyip içebiliyorsun. Bir kişi mesela yemek yiyip kalktığımda yetmiş bin som falan yapıyor. Güzel, düzgün, böyle kaliteli, dolu dolu bir şey yediğinde. Yoksa yemekler falan kırk bin som civarında.